Hadi şimdi söyle. Yaşar. Az bana bak, bana bak.
Ne?
Bana bak, bir şarkı söyle. Alalım hadi.
Yok, şey olur. Neyse da.
Bu tarafa bak, bu tarafa, he?
Neyse. Yok olur da tezden.
Sen en çok hangi şarkıyı seviyorsun Yaşar?
<laughs>
Ha, bir tane şarkı söyle, dinleyek hadi.
Dağlar kızı reyhan, reyhan, reyhan. Alem sana hayran.
Aferin. Ne güzelsin. Ay kız. Hadi de bir daha. Bu tarafa bak, bu tarafa bak ki. Az bak. Demçi dediğini bir de bakayım. <coughs> Hadi. Bakarak söyle, bakarak hadi.
Ne?
Şarkı söyle bir tane.
Yok, şarkı da dem.